Merhabalar, Adobe'nin bize ücretli olarak sunduğu Photoshop'un yapay zeka destekli beta sürümünde birkaç fotoğraf deneyeceğiz. Bir fotoğrafı ne kadar değiştirebiliriz? Neler ekleyebiliriz? Fotoğrafı genişletebilir miyiz? Genişletemez miyiz? İşte saçlarımızı değiştirme, kolye ekleme, üstümüzü değiştirme, ortam değiştirme gibi birçok özelliğini deneyeceğiz. Ve bunu sadece birkaç kelimeyle yapabiliyoruz. Ve bu fotoğrafları yine satıp para da kazanabilirsiniz. Bunun için birkaç yol var. Ben bu videoda sadece Photoshop'un bu beta sürümüyle neler yapabileceğimizi göstereceğim size. Hemen uygulamamızı aça tıklayıp açıyoruz. Burada Creative Cloud diye bir yeni uygulaması çıktı bu Photoshop'un. Daha doğrusu Adobe'nin bütün programları bunun içinde ve beta sürümlerini buradan kullanabiliyoruz. Şu anki fiyatı aylık 140 civarına denk geliyor. Yani 140 TL civarına denk geliyor. Şimdi uygulamamızı açıp adım adım izleyelim. Evet, şimdi uygulamamız açıldı. Uygulamamız açıldıktan sonra hemen bir fotoğraf ekledim ve fotoğrafımızı açtım. Şimdi yapmamız gereken birkaç basit adım var. Öncelikle fotoğrafı tam ekrana ortalayalım benim yaptığım gibi. Daha sonra şu altta zaten otomatik bir kod yazacağım. Daha doğrusu kelimeleri gireceğimiz bir panel çıkıyor. Biz bunu kullanmadan önce bir kere özenle seç kısmını tıklayalım. Ne olduğunu beraber bir görelim. Özenle seç dersek bizi fotoğraftan otomatik seçim yaptırabilir. Tabii biz bunu istemiyoruz. Biz şimdi ilk yapmamız gereken bu fotoğrafı biraz genişletelim. Şu an çok dar olduğunu görüyoruz fotoğrafın. Yani fotoğrafın yan taraftan genişletip daha çok bir dikdörtgen şeklinde getirmek istiyorum. Bunun için hemen şuradaki kırpma aracını kullanıyorum. Sola doğru çekiyorum. Biraz da sağa doğru çekip fotoğrafı dikdörtgen şekle getirdim. Şimdi yapmam gereken tek şey, burada istersen bir kelime yazabilirim. Yani arka tarafın ofis olmasını isterim. Arka tarafın bir yarış pisti olmasını isterim. Ama ben bunu istemiyorum. Arka tarafın daha çok şey olmasını istiyorum. Yani bu arkamdaki binalara uygun olarak ve yola uygun olarak genişletmesini istiyorum. Şu an bir masada oturuyorum, bir kafedeyim. Ve bu kafeye uygun olarak yanlara masa atmasını, yani tamamen fotoğrafa uygun olarak genişletmesini istiyorum. Bunun için de oluştura tıklıyorum. Yani hiçbir şey yazmadan yapıyoruz bunu. Kullanması çok basit ama ücretli olması tabi biraz üzüyor. Bunun cracklisini kesinlikle kullanmanızı önermiyorum. Her güncellemede takla oluyor zaten program. Ve Adobe'den tabi ceza yiyebilirsiniz. Riskli bir şey sonra crackli kullanmak. Gördüğünüz gibi o kadar güzel yaptı ki şu an fotoğrafın birebir arka tarafını benzer şekilde genişletti. Sanki gerçekten geniş açılı çekilmiş gibi görünebiliyor. Ben şu an neler yapabilirim? Şu an işte tamamen doğaçlama olacak. İşte arka tarafa bir insan topluluğu ekleyebilirim. Masalar ekleyebilirim. İşte kafe görünümünün arttırması için şuraya mesela örnek veriyorum. Şuraya bir tıklayalım. Şöyle.
Şöyle yazalım yani. Çok da şeye bakmamıza gerek yok ama. Bar ve ya da şöyle yazayım. Coffee bar. Hani hiç detaylı cümlelere girmeden şöyle bir üretken dolguyu deneyelim. Bakalım nasıl bir şey oluşturacak bize o kısma. Beraber izliyoruz. Daha sonra saç stilimizi, işte üstümüzdeki kıyafeti değiştirmeyi deneriz. İşte saat ekleriz kolumuza gibi gibi. Gördüğünüz gibi sol tarafa çok güzel bir şekilde yine bar ekledi. Buraya oturan bir kadın eklemek istiyorum. Bir bayan daha doğrusu, şöyle tıkladım. Woman diyelim. Yani buraya oturan birini ekleyebilecek mi merak ediyorum. Ben de şu an tamamen doğaçlama yaptığım için aslında tam ne geleceğini de bilmiyorum. Fotoğrafı ne kadar değiştirebileceğimizi aslında beraber görmüş oluyoruz şu anda. Evet, bir bayan ekledi ama çok da oturduğu söylenemez. Şöyle bir tane. Bu daha aslında yaratıcı. Ama sanırım o benim çizmemle alakalı. Şöyle yapalım. Ctrl Z kullanayım. Şu çizimi şöyle genişleteyim. Şimdi deneyelim. Sanırım şimdi daha iyi olacak. Evet, tam tahmin ettiğim gibi böyle daha yaratıcı şeyler. Şu an mesela o üçüncü bacak olmasaydı daha iyiydi. Şöyle yapalım. Evet, yani tam oturmasa da yine başarılı diyebiliriz. Şuraya bir kalabalık ya da buraya güzel bir araba ekleyelim. Ne isteyelim? BMW marka bir araba isteyelim. Bakın, gerçi marka çalışır mı bilmiyorum ama deneyelim bakalım ne olacak. Evet, gerçekten çok başarılı ya. Yani mükemmel başarıda fotoğrafı hiç bozmadan yani en çok birincisi bence iyi. Şuraya robot ekleyebilir miyiz acaba? Şöyle bir şey yapalım bakalım. Deneyelim bakalım ne gelecek. Aradaki farkları göreceğiz. Robot eklemek istedim. Evet, yani şu an cıvıtma moduna geçtik gibi. Evet, arkaya bir robot eklendi ama başarılı değil. Kötü görünüyor ve çok belli. Şu en belli olmayan sanırım şimdiye kadar araba oldu. Ctrl Z diyorum. Bunu da iptal edeceğim. Şuraya bir kolye istiyorum. Altın bir kolye. Bakalım bunu ne kadar başarılı yapacak.
Beraber. Hatta dediğim gibi şöyle yuvarlak yapsak nasıl olur? Daha mı iyi olur acaba? Deneyelim bakalım. Nasıl bir kolye ekleyecek görelim beraber. Bu arada yorumlara yapmamı istediğiniz Photoshop'ta bir şey varsa bu beta sürümünü beraber test edebiliriz. Yani yorum atabilirsiniz. Bir ünlü olabilir, bir başka bir şey olabilir. Evet, şu üçüncü iyi gibi ama sanırım bayan kolyesi ekledim ama iyi ki erkek gibi. Neyse, üçüncüyü kolyemize ekleyelim. Bu arada gördüğünüz gibi yani o kadar gerçekçi ki yani kolye bile müthiş duruyor. Saçlarımızı uzun yapmayı deneyeceğim. Çizime odaklı sanırım. En azından saçta öyle olduğunu düşünüyorum. Tamamen çizime odaklı şekilde saçı tasarlıyor. Demin ki çizimde biraz yukarı doğru, şu taraflara doğru kaçtığım için oraya da saç uzatma gereği duydu sanırım program. Yani yapay zekaya ne kadar profesyonel şekilde girersek, yani onu çözersek, algılarsak biz de daha iyi sonuçlar alıyoruz. Tek tek denemeye devam edeceğim şimdi. Bir saç uzun şekilde şöyle bir ön taraftan çizdim. Uzun şekilde verecek mi? Dediğim gibi yani müthiş, şu anki en başarılı bu oldu. En iyi sanırım, şunu iptal edelim. En iyi bu saç oldu yani 3 saçtan dersek ya da ya ilk ya üçüncü diyebilirim ama ilki bir tık daha iyi. Yani uzun saçı oturtabildi diyebiliriz. Bir de üstümüzü değiştirmeye deneyelim. Şu kolyeyi ellemeden şöyle yapalım bakalım ne kadar değiştirebilecek üstümüzü, onu da görmüş olalım. Buraya bir şöyle hemen çevirimi açayım. Dar tişört istiyorum ben şimdi. Dar tişörtü deneyeceğiz. Şöyle ama İngilizcemizi çevirerek oluşturdu dedik. Bakalım nasıl bir şey çıkaracak. Bu da programın ne kadar iyi çalıştığını gösteriyor. Gördüğünüz gibi tişörtü de cuk diye oturttu yani. Önceki haliyle şimdiki hali arasında. Bakın bu kalsın. Biraz daha kendimizi gangs şeyine sokalım. Daha doğrusu şöyle bir hippie gibi yapalım. Ne yapalım? Buraya bir tattoo isteyelim. Güzel bir dövmemiz de olsun. Olmasın mı? Tabii ki olsun. Dövmemizi gördük. Ve bu dövme de bu şekilde kalabilir. Şimdi ise buraya iki bayan daha eklemeye çalışalım. Bakalım nasıl olacak. Tekrardan women's diyorum. Oluştur diyorum. Ve Şöyle 2 diyelim. Bu arada niye kırmızı giydiriyorsun da böyle? Evet, şu gayet tam koltuğa oturdu gibi görünüyor. Gerçekten profesyonel oldu. Gerçekten harika sonuç elde ettiğimi düşünüyorum. Sadece şu arabayı değiştirelim. Üretken dolgu diyelim. Hiçbir şey yazmadan oluştur diyelim. Bakalım ne verecek bize. Artık gitgide fotoğraf bambaşka bir hale gelmeye başladı. Üretken dolguyla arabayı değiştirebilecek mi onu görelim. Daha sonra biraz daha cıvıtacağım. Onu da birazdan göreceksiniz. Bu arada arabayı kaldırmayı başardık oradan. Evet, arabası olsun. Şöyle bir gözlük eklemek istiyorum. Bakalım nasıl bir sonuç alacağız. Şöyle yapalım. Daha küçük çizmeye çalışacağım. Daha küçük çizmeye çalışacağım. Bakalım nasıl bir gözlük ekleyecek. <laughs> Şu ikinci başarılı gibi artık farklı bir tarza büründük. Artık cıvıtmanın son şeyleri. Şuraya biraz daha değiştirelim. Ne yazalım? Hemen çeviriden bakıyorum bir daha. Cüzdan ve pro sigara istedim oraya. Ve en güzel oldu. Gerçekten profesyonel ekledi diyebilirim. Hangisini yapsak? Şu harika duruyor. Birazcık daha sağa genişletelim. Şu arabanın devamı da çıksın. En azından. Biz de neler yapacağımızı düşünelim. Oluştur dedim. Son haline geldik diyebiliriz. Belki bir masa daha ekleyebiliriz. Şu ortaya bir ihtimal onu yapabiliriz. Evet, şimdi arabanı tamamladı. Her şey çok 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 daha iyi oldu. Şimdi fotoğrafın önceki haliyle şimdiki hali arasında gerçekten dağlar fark var. Siz de bana mailime isterseniz fotoğraf gönderebilirsiniz ve bu fotoğrafları da deneyebiliriz. Ya da işte mail gönderenler yoruma ben mail gönderdim, bu fotoğrafımın şöyle olmasını istiyorum diye bir yorum da atın. En azından o yorumlarla mailleri karşılaştırabilirim. Aklınıza ne geliyorsa burada yapabiliyoruz. Ve sınır dediğim gibi yok. Eğer yorum atarsanız çok sevinirim ve yorumlara göre gerçekten hareket etmeyi düşünüyorum. Yani bu video sevilirse Part 2, Part 3 ve gelen yorumları. Ben şöyle söyleyeyim, 5 yorum seçeceğim. Bu 5 yorumun istekleri doğrultusunda tek bir videoya Tabii absürt bir şey olmazsa, istek olmazsa tek tek bunları yayınlayacağım ve sizin yorumlarınızı da videoda göstereceğim. Bu kişinin isteği doğrultusunda bu yapay zeka ile ilgili bu fotoğrafı çıkardım diye. Sonra bu fotoğrafların orijinal dosyalarını ya Telegram adresinden ya da direkt sizin gelen mailinize geri göndereceğim. İstediğiniz yerde de paylaşabileceksiniz. Bu tarz videoların devamı için lütfen abone olun. Short videolarda 100.000 görüntülenmeye ulaştık ama abone sayımız hala çok komik rakamlar. Herkes videoyu izliyor ama abone olmuyor. Lütfen abone olalım. Bu kadar emeğin en azından karşılığı bir aboneye tıklamak oluyor. Herkese teşekkür ediyorum.